Tamam, iptal ettim.
Buralar alır almaz şarjörünüzü direkt koyun.
Direkt oraya iniyorum.
Sanki girdiğimiz evin içinde biri olacak gibi geliyor bana.
Adamı ben kaybettim ha bu arada. Yo, adam en solda devam ediyor. Aa, adam indi lan.
Ha buraya da indi. Yan eve indi, yan eve indi.
Senin işaretine adam indi.
Aynen o eve inmiyorum. Yandakine giriyorum.
Ha önümde adam. Önümde adam.
Burada silah var, gel al çabuk. Abdullah abiye yardıma gitmemiz lazım.
Valla kötü bir yere düştüm ben ama şimdi silah alırım.
Ben pusumu atmışım, bekliyorum.
Üstümde adam.
Nerede?
Üstümde. Senin karşında da adam var.
Oğlum adam burada burada.
Benim üstümde de var. Yok mu anlamadım.
Ay anam dedi zink.
Vurdu mu seni?
Burada.
Allah ben vurdum.
Burada bir kişi var. Odada sıkıştırdım. Az daha götürdü daha.
Aldım mı? Güzel. Ben de bunu aldım. Hemen gidip çekeyim. Burada biri daha var. Allah kahretsin, arkadaşını kaldırmaya geliyor kesin. Ah, canı çok az, canı çok az. Arkadaşını kaldırmaya gitti. Emre koş, Emre uç. Şu şurada, şurada. Git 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 git. İşaretliyorum. Git sağa dön. Lan sağa dön. Oğlum nereye? İçeride, içeride.
Geldim ben de.
Şurada. Heh.
Arkadaşı yok. Tek burada.
Benim leş geldi. Benim leş geldi ama.
Ha, kill burada değil, tamam. Şuradan gidiyorum.
Bastım. Oğlum solda da adam var. Ağzıma tükürdü. Bu ne lan? Lan bu ne?
Burada mı var?
Adam önünde.
Giriyor adam, yalda, adam yalda, adam yalda.
İçeride içeride.
Gel.
Kral burada benim olduğum binada da var. Yelek var.
Vurdun mu? Emre can, Emre beni, Emre beni, Emre beni. Git onu bit, onu bitir öyle kaldır.
Bitirdim. Neredesin? Seni bitirdi ya.
Al verim, al şeyi hemen zaten kaldırma burası.
Abi mavi çipi alsana Furkan'dan.
Abi tam arkandayım.
Furkan'ın kiti. Bak şurada ölü işareti var.
Kral arkandayım. Yan, bak heh, o yerde yatan ben. <laughs>
Ne? S mi?
Mavi çip abi. Aynen yağmaladı. Bak çok kalabalık oldu.
Geliyoruz. Geliyoruz da cana, canımız kalmadı. Ha Furkan bize kit mit çözemiyor musun?
Hiçbir şeyim yok şu an. Pusmuşum adam karşısında çıkamıyorum bile.
Bu çok kötü oldu. Bize ev mev lazım. Biz gelir gelmez direkt o seni oynatmayanları şey yapmamız lazım.
Hemen geldiğiniz yönde adam var.
Geldiğimiz yönde mi?
Aynen kilisede de adam var. Haberin olsun.
Oğlum seni nasıl bir yere attı oyun ya?
Bana bir iki vurdum artık abi siz geliyorsunuz diye. İkisi de kit bakıyor.
Yettik kral. Ha sıktı. Beyaz ve binadan sıktı.
Abi atla.
Kral ya. Lan.
Lan adam var.
Vurdu beni de. Çok yakından vurdu hem de.
Furkan burada. Kulübenin içine girdi.
Binanın içine girdi.
Kulübenin içine girdi. Mavi kulübe.
Bir araba da geliyor ama. Ey.
Adam benim alt katta.
Bana yakın Furkan.
Benim alt katta. Çok iyisin be. Gel alt, gel alt. Vur bunu hemen beni kaldır.
Kimi vurayım?
Adam vurdun tamam beni kaldır. Ha.
Oğlum dursana.
Oy. Abdullah abiyi kaldırabiliyoruz mu?
Adamı vurdum da alan geliyor. Biz yine gittik ya.
Ben öldüm.
Abdullah abi yine kaldırabilirim.
Kralı kaldırırız.
Bayıltmadı beni.
Yo abi seni yine kaldırırız.
Kaldırırız da bir kit.
Şu alanda kaldırırız. Kitini şeyini alsam. Ama can yok, hiçbir şey yok.
O adamı lootla. Bir iki enerji içeceği bıraksan.
Oha on bir tane kit. Gel al sana beş tane bıraktım.
Bıraktın nereye kim bilir. Ha buldum.
Abi nerede? Abdullah abinin kutu hangisi?
Ben dışarıdaydım. Arabanın park ettiği yerdeydim.
Dışarıda. Ben alırım onu.
Sacit yazıyor. Tamam ben de arabayı alıyorum. Sen onu al. Ben arabayı alıyorum.
Kanki bas.
Tam buradan mı kaldırsak? Direkt yanındayız ya.
Olur olur olur. Bu da olur. Bu da olur. Dur burada. Alan kapanınca canımız çok gidecek. Biz alana giremeyebiliriz. Furkan sür. Sür öldük.
Yok lan ölmedik. Mümkün değil ölmeyiz.
Abdullah abi şimdi çırılçıplak gelecek ama.
Ha, tamam.
Ben nereye atlayacağım?
Hiçbir şey olmayacak. Abi direkt haritadan bakarak bize inmeye çalış.
Kral ev bul. Haritada ev buldum mu direkt gir abi.
Sol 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 sola git sola git. Sağ taraf karışık.
Furkan sargı basabilirsin düz yolda.
Oğlum çok aksiyon var ya.
Düz yolda sargı dön.
Sargım yok.
Sargın mı yok?
Yani şu eve alacağım ama mecbur. Aha aha.
Adam da gidiyor.
Devam ediyorum.
Ne vurdum be?
Paraşütlü adam önde. Bak önüme adam indi. Önüme adam indi.
Boş ver boş.
Önüme adam. Lan önümde önümde. Ne boş
Kral tam sizin olduğunuz yere düşüyorum. Allah ortalığa düştüm.
Abi
Adam
Kral gel yanıma, gel yanıma.
çok kötü yere. Kanki resmen beni adamlara yem ettin lan.
düşüyorum. Adamlar gitti.
Kral Emre'yi bıraktım geldim. Atla abi.
<laughs>
Geldim.
Atla atla atla.
Yüzsüz ya, bir de D M'deyi bıraktım geldim. Atla abi şimdi seni de bırakacak <laughs> rahat ol. <laughs> Ortada gezi boş boş. Lan şu ağaçların içine gitsene. Sola git ha.
Oğlum solda yukarıda da adam.
Evler dolu kanki ha.
Adamın elinde paraşüt de yok.
Bak yapıştırıyor adam. Çırılçıplak <laughs> bindirmişsin adamı. Don kilot var üstünde sadece.
Ne yapalım?
<laughs> Allah'ım ya.
A V M'ye mi götürelim? Adamı adamı savaşın ortasından aldım.
Gene şey yaptı arkadaşlar.
Bak şurada bir kulübe var. Şuna gitsene kanka. Şuna git, belki bir şey vardır.
Var mı orada?
Abi ben de kral Emre'ye gidiyorum.
Oo.
Al. Kral kaç, kral kaç, kral kaç. Gel sana silah vereceğim. Gir içeri.
Artık bir palası var kanka.
Abi al. Al abi. Kral al, sana kit de bırakıyorum. Al kit.
Ya kiti boş ver, silah silah.
Nasıl alıyorum ki? Alamıyorum. F.
Aa senin çantan mı yok?
Yo yo alabilir. Bir silah bir de. Abi şarjörü değiş ki
Aldım.
Al sana dört x.
alabilesin yerdeki mermiyi. dört x'i takma ama sana tavsiyem. Furkan da iyilik mi yapıyor, kötülük mü yapıyor belli değil. <laughs> A K'ye dört x mi veriyorsun oğlum?
Oğlum alsın işte, adama lazım olur.
Araba geliyor.
Abi ben mermi değiştiremiyorum.
Ya bu hikayede ben nasıl öldüm? Kanka hala benim gidip
Abi silahı seç.
Mermim yok.
benim lootumdan gidip benim şeyimi alıp beni
Pardon.
R, R'ye basalım.
kaldırabilirsin biliyorsun değil mi?
Bakayım kanka.
<laughs>
Nereden senin leşin?
Benim de şuralarda bir yerde imkansız şey yapamazsın. Şaka yapıyorum. Açıkta sahil kenarında öldük oğlum, manyak mısın?
Denerim vallahi ha. Kral ara alan geliyor. Kral, kral gitmemiz lazım.
Tamam hemen geliyorum.
İki araba alın ki yan yana koyarsınız.
Ama gidersek ölürüz.
Kendinize şey yaparsınız.
Tamam kral sen de bin on o zaman. C T L bir abi.
Tamam. Aa ateş ediyor.
C T L, C T L bir.
Tamam.
Öldünüz. Öldüm.
Alan ne taraf?
Kral, kral kim kendini kurtardı bu saatten sonra.
Ha burada.
<laughs> Abi seni de bıraktı, gördün mü?
Aa kaya. Oğlum adam arabayı kullanıyor. Ne yapacağım adama ya? Abi hem önümüzde adam var. Bu adamları vurursak önümüzdekileri.
Ulan teksin ha, ne vurursak.
Gömü. Resmen gömü.
Biri şurada.
Kral bir karışma. Hayır karışma. Aa gördü seni. Seni gördü.
O bakıyor. Valla bakıyor.
Can dön can. Arkan var.
Arkada da ses var.
Sağ üst sağ üst. Daha üst. Oğlum sağ diyorum
İki.
Kanka soldakiler bakıyor.
sola bakıyorum.
Tamam sağ üstte soldakiler de bakıyor.
Şu an dalların orada yukarıdan biri ateş etti. Ve sen göremiyorsun adamı.
Ve yine ses geldi. Alttakiler de sana hazırlanıyor.
Abi alttaki işaretinde iki kişi var.
Alttakiler Furkan'a sıkıyor.
Aa kralda mı vurdular?
Oğlum sen salak mısın? Sana diyorum ki teksin diyorum. <laughs> Sen hala Abdullah abiye oyunu anlatıyor. Diyor ki kral diyor aşağıda iki kişi var. <laughs> Solda üç kişi var.
Oğlum Abdullah abi. Aha aha aha.
Alandan gittim.
Gördüm.
Şurada kayada bak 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 bak.
Aynen aynen aynen.
Benim hayatta kalma ihtimalim zaten yok şu an.
Kral sessiz bak bu oyunda galip gelmek istiyorsan sessiz de kalabilirsin.
Bak bak bak.
Alana gitmen lazım. Nasıl olacak bilmiyorum.
Kanka şu an hiçbir yere gidemem.
Bu seni görmüş mü? Yok. Sadece şüpheleniyor. Buraya araba durdu ya.
O beni görmemiş. Şu alttaki görüyor bizi.
Arkana bir baksana reis. Arkanda neler var?
Burada arkaya bakacak vaktim yok. Arka vuruyorsa olsun şu tehlike.
Sağ, sağ, sağ.
Ha.
Karışma, karışma, karışma. Buranın tamamen temiz olduğunu düşünsün o adam.
Bay bay.
Şimdi soldaki adama bak. Ah, aha. Yapıştır kral.
Oğlum dürbün dört x.
İşte bu. Yalnız o bayıldı. Arkasında, ağaç arkasında.
Orada değil, lastik o.
O ne lan?
Lastik mi?
O şeyin
Ah lastiği, lastiği adam sattı.
Ha.
belki sende kaldırma vardır ha. O yüzden ölmemiş de olabilir. Kral hakim tepeye aldın da ölüyorsun ha.
Kalkan ne lan?
Araca bu araba değil bence ama yine de sen bilirsin. Bu arabanın canını ben hiç bırakmamışım. Bak canı bir.
Bok yemiş.
Şşş, sürüş tekniklerine bak.
Usta şoförlüğe bak, usta şoförlüğe.
Nasıl patlamadı lan araba?
Ah!
Usta şoför. Yere yat, yere yat.
Şu an parti var.
Ya da yatma. Alanda alanda kaldın. Ölüyorsun. Sağında adam var. Ağaç arkası sağ.
O arabayı geri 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 götürüp sonra
Yapacak hiçbir şey yok.